Yuga'ta varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Adet, hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bütün adımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklali ve Cumhuriyeti varımız. ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üstümüze saldırsalar dahi. Ulusal birliğimiz ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği. Dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerinin aynı ürünleridir. Thank için. Her zorluğa karşı imanla göğsümüzü gelmek gerçek amacımız olacak. Ey Türk'ün büyük adası! Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenlik, cumhuriyet ve yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza. geçmek <laughs> ve şeref sözü verin, kendimize büyük Türk kursuna adarız. Teşekkürler Atam, doğum günü kutlu olsun. Atatürk teşekkür ederim Türkiye'yi kurtardığın için. Tüm ulusumuzun 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.